Kayırılmış, tabir yerindeyse. Kadınlar kayırılmış. Bakalım nasıl kayırılmış ama önce bir WhatsApp'a bakalım sonra.
Yalınaya düştüm çöl yollarına, elimi uzattım göl dağlarına. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil ravzaya. Duyurur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Evet, WhatsApp'tan <laughs> bu delikanlı ilahi okumuş, doyulur mu Muhammed'e diye bir ilahi okumuş Aleyhisselatü Vesselam'a. Bize göndermiş. Biz de bu miniğin ilahisini efendim sizinle paylaştık. Bize çok görüntü geliyor artık. 10 binlere varan görüntüler geliyor. Teşekkür ediyoruz. Çoğunu seçmekte zorlanıyoruz ama siz göndermeye devam edin. Biz elimizden geldiği kadarınca sizinle paylaşmaya gayret edeceğiz. WhatsApp'ımıza 0540 554 888 61 08.